Merhaba, bugünkü konu biraz ağır ama beyin nasıl çalışıyor? Bir insanı neye göre itici, neye göre çekici buluyoruz? Ya da insanlar bizi neye göre beğeniyor? Ve bir insanın beyni puanlaması beyinde nasıl yapılıyor? Bunları öğreneceğiz. Hoş geldiniz. Şimdi bugünün konusu dediğim gibi biraz teknik. Çünkü beyinle ilgili iki video geldi daha önce. Çok sevdiniz. Ben de beynin nasıl çalıştığını, insanları nasıl değerlendirdiğinizi veya bir şeyi nasıl itici, çekici bulduğunuzu biraz derinlemesine incelemek istedim. Beynimizin bugünkü mucize bölümü fusiform gyrus. Diyeceksiniz ki hocam ne diyorsun? Merak etmeyin, de öğreneceğiz. Beyindeki o muhteşem bölümü sizle birlikte öğreneceğiz. Ama öncelikle iticilik, çekicilik nedir? Neye göre belirleniyor? Yani siz bir insanı neden itici ya da çekici buluyorsunuz? Davranışlarını mı, yere tükürmesini mi, küfürlü konuşmasını mı, size aşırı derecede yakın davranmasını mı, uzak davranmasını mı? Yoksa ilk görüşte aşk, ilk görüşte nefret diye bir şey var mı? Bir insan odaya girip daha ağzını açmadan ondan niye nefret edersiniz? Veya şu an ekranda gördüğünüz kişi Robert William Fisher size nasıl bir insan olarak gözüküyor? Siz ilk etkinizi söyler misiniz? Bu beyefendiyle ilgili ilk etkiniz nedir? Evet, şimdi ben cevaplayayım. Bu insan F B I'nin en çok arananlar listesinde bir numarada. Çünkü ailesini, çoluğunu, çocuğunu yakan bir manyak. Şimdi bu insanın sizde yarattığı ilk etki pozitif miydi, negatif miydi? Biraz daha iddiayı öteye götürüyorum. Şu an ekranda gördüğünüz kişiler, bu ünlüler sizde nasıl bir duygu uyandırıyor? Pozitif mi, negatif mi? Veya hemen bir puanlama yapın. Gördüğünüz kişiler içerisinde en çok hoşunuza <laughs> gitmeyenle en çok hoşunuza gideni sıralayın. Belki de bayıldığınız bir ünlü vardır şu an ekranda gördükleriniz içerisinde. İticilik ve çekicilik beynin farklı bölgelerinde değerlendiriliyor. Çünkü görme olayı bile çok çok farklı çalışıyor. Birazdan size anlatacağım. Ama beyin bir objeyi gördüğü zaman bütün duyularıyla ya da bir insanı bütün duyularıyla değerlendiriyor. Kokusuna bakıyor. Kötü mü kokuyor? Hmm diyor. Kötüyse diyor doğada mesela bir şey gördüğümüz zehirli diyor. Ama bir insan kötü kokuyorsa biraz uzak duruyor. Davranışlarına bakıyor. Çok mu agresif, çok mu sert? Birden büyüyen bir nesne mi? İlk insandan beri doğada birden büyüyen şeylerden uzak durmuşuz. Başka şeylere bakıyor. Ukalalığına, her şeyi bilme hızına, ben buna eminim deme hızına, emin olma hızına veya inatçı olmasına, küfürlü konuşmasına, sürekli her şeyin onun başına gelmesine. Aşırı derecede başrol üreten bir insan sizi rahatsız edecektir. Çünkü yapay alfaları sevmeyiz. Alfa insan olmakla ilgili bir video var, izlersiniz. Açıklama bölümünde mevcut. Bir insanın şeklini, görüntüsünü beğenmek çok zor bir işlemdir ama çok kısa sürede olur. Bir kere görme olayını şöyle bir değerlendirelim. Görme olayı sıfır virgül sekiz milisaniye, yani sıfır virgül seksen milisaniye geciken bir olaydır. Yarım saniye diyelim. Yani aslında şimdi dediğim an Bunu yaptığım an yarım saniye önceydi. Bu aslında çok şaşırtmamalı sizi. Mesela patlayan e, şey galaksileri vesaireleri de biz yıllar sonra görüyoruz. Onun gibi düşünün. Beyin de hemen dibindeki şeyi bile yarım saniye geç değerlendiriyor. Peki o yarım saniyede ne yapıyor? Görüntü göze girdikten sonra otuz farklı bölgeye gidiyor. otuz. Bu otuz farklı bölge sürekli datayı işlemeye başlıyor. Ve işlerken elde ettiği verileri gerçek mi, hızlı mı, yavaş mı ki bölümlerine göre göreceğiz. Fusiform Gyrus'a gönderiyor. En son Fusiform Gyrus'a bu görüntü gidiyor. Fusiform Gyrus beynin bütün bu dataları ilk karşıladığı yer. Peki biz bir insanı gördüğümüz zaman neye bakıyoruz? Görme olayını size anlatmaya devam edeceğim. İlk önce matematik hesaplar var. Yani birkaç tane matematik hesap var. Mesela altın oran var. Altın oran çok üzerine konuşacağım bir konu değil. Aslında güzel bir konu ama bu videonun konusu değil. Altın oran sanatta var. Ekranda gördüğünüz gibi doğada var. Fotoğraf çekilirken altın oranı kullanırsanız daha güzel. Altın oranın odağında siz olursanız ve görüntünün bir kısmını dışarıya taşırıp selfie'ler çekilirseniz daha hoş gözükecektir. Ama altın oran beynimizdeki tek görüntü ölçme olayı değil. Bir de şu an ekranda gördüğünüz simetriklik olayı var. Sayısal olarak bu bir bölü üçler yatay ve dikey simetrileri yüz beyin sever. Ve değerlendirirken he der. Bu daha güzel bir insan, daha sağlıklı bir insan. Matematiği benim beynime uyuyor. Ama bu kadar değil. Bir de simetrinin doğru olmasını sever. Bu yüzden mesela tek bir küpe taktığınız zaman çok çekici gözükmezsiniz. Ha, hastalıklı bazı beyinler, hastalıklı <laughs> demeyelim de çalışma fonksiyonu biraz bozuk beyinler beğenebilir ama genel yargı simetriyi bozarsanız sevmezler. Ama fusiform gyrus yani beyin çok ilginç çalışıyor. Siz bir insanı gördüğünüz zaman bakıyorsunuz, diyorsunuz ki he diyorsunuz bu güzel bir insan. Sağa dönüyor, he, o kadar da güzel değilmiş diyorsunuz. Sebebi beynin güzelliği yargılayan, çirkini güzeli, iyiyi kötüyü yargılayan bölümü farklı nöronlarla çalışıyor. Ve sizin sağdan görüşünüzdense genelde soldan görünüşünüzü severler. Bu yapılan deneylerle birim birim ölçülmüş bir olay bu arada. Öylesine söylemiyorum yani ama emin olun sol profilden gerçekten daha iyi çıkarsınız. Bazen beyin aldatılmayı sevmez. Bu, bu konu şöyle, ekranda şu an gördüğünüz resimlere bakın. Makyajlı makyajsız güzel olan insanlar var. Ama beyin bazen makyajsızlığı sever. Hatta bu yüzden no make-up denilen bir makyaj tekniği türemiştir. Dolayısıyla sizler aslında insanların makyajsız olmasını seversiniz. Ama aşırı makyaj ekranda gördüğünüz üzere bir iticilik oluşturur. Şu an ekranda gördüğünüz bölümler beynin en önemli bölümleri. Mesela V beş bir şeyin hareketini ölçüyor ve o hareket sizin için değerlendiriliyor. Eğer V beş hasar alırsa bir şekilde, oraya giden bağlantı koparsa ya da çarparsanız nesnelerin hareketini algılayamıyor. Mesela gelen bir araba geliyor mu, gidiyor mu, bana mı yaklaşıyor, umurunda değil. Ya da bardağa su doldururken akma olayını anlamıyor ya da bardaktaki suyun yükselmesini anlamıyor.
Çoğu bu tip hasarlı insanlarda bu test yapılır. Bardağa su doldurmasını istersin. Dolmasına rağmen devam eder maalesef. Dolayısıyla V beşin hasar almaması önemli. Peki V beş mi sadece olay? Hayır, V iki alanı da önemli. V iki baktığımız şeyin şekil yapısını ölçüyor. V iki diyor ki he diyor bu çok güzel yuvarlak kadınsı hatlara sahip. Arabaları beğenmenizi sağlayan şey keskin hatlarıysa ya da yuvarlak hatlarıysa bu. Bu diyor ki he diyor bu yuvarlak hatlar güzel. Ya da birisi biraz hafif kiloluysa o kilolu yapıyı sizin beğenmenizi sağlayan ya da itici bulmanızı sağlayan şey de V iki aynı şekilde. Sadece bu mu? V dört bölgesi renkleri görmenizi sağlıyor. Renkleri değerlendirmenizi sağlıyor. V dört ne kadar gelişmişse, ne kadar güçlüyse o kadar çok renkten keyif alıyorsunuz. Ama bazı insanlar çok da renkten e, haz almaz. Yani benim üstümdeki renk mesela onun için fuşya, pembe, kırmızı, o aralarda bir renk işte der. Ama kimi insan renkleri özellikle adıyla söyler ya da resme aşırı haz alarak başlar. Ama bazı insanlar siyah beyaz fotoğraftan hoşlanırken bazı insanlar dört K televizyonda maçı inanılmaz renklerle izlemeyi işte bu yüzden sever. Beyin nasıl çalışıyor devam edelim. Gözden görüntü girdi, otuz farklı bölge değerlendirdi. Fusiform Gyrus'a yolladı. Fusiform Gyrus'ta değerlendikten sonra datayı e, limbik sistemdeki amigdalaya yolluyor. Amigdala'nın yaptığı şey çok ilginç. Puanlıyor. Duygusal bir şekilde puan veriyor. Ha bu diyor iki, bu diyor üç, bu diyor bir, bu diyor sıfır. Aslında yaptığı şey ilk etapta şu. Kategorilere ayırıp sonla puanlamak. Ne demek istiyorum? İlk gördüğüne bakıyor, diyor ki bu diyor bir avcı diyor, bana saldıracak. Bu diyor düşman. Bu diyor hı, güzel diyor, sevgili diyor. Bu diyor patates. Bu diyor önemsiz diyor. Yerdeki toz, boş ver. İşte binlerce yüzün arasından sizin sevdiğiniz insanı bulmanızı sağlayan bu. Beyin çok hızlı veri işler. Bakmayın yarım saniye gecikti ama çok hızlı. Bütün datayı çok hızlı işler. Dolayısıyla bir yerde dolaşırken beğendiğiniz elbiseyi bulmak bu yüzden önemlidir. Kadınlarda bu çok fazla data içerisinden geldiği için beğeni puanlaması çok daha geniş bir aralıktadır. Yani demek istediğim şey, atıyorum bu tamamen afaki. Erkek bir ile beş arası puanlarken kadın bir ile beş yüz arası puanlar. dört yüz doksan yedilik bir elbise de vardır. iki yüz on üç puanlık bir elbise de vardır. Erkek için bir, bir buçuk, iki gidiyor yani. Anlatabiliyor muyum? Peki bu puanlama nasıl oluyor? Şimdi ekranda gördüğünüz resimde farkındaysanız deneklere bir test yapılmış ve burada bir nokta yedi onun beğeni puanı, ilgi çekme puanı. Ee, ekranda gördüğünüz gibi bir yüzü M R sinyaliyle ölçmüşler. Bir yüzü karşıdan gördüğünüzde bir nokta yedi. Mickey Mouse'u gördüğünüzde, sevdiğiniz bir karakteri gördüğünüzde bir nokta yedi. Ama tersten gördüğünüzde bu bir nokta dörde düşüyor. Veya bir inek gördüğünüzde çok umarsız oluyorsunuz.
Yani burada şunu demek istiyorum. Doğada eğer saçma sapan bir obje, her zaman orada olması gereken bir obje ya da odanızda hep orada olması gereken bir şey gördüğünüz zaman sizin için değeri çok yüksek değil. Ama garip bir nesne görürseniz, mesela ters duran bir nesne gibi, o zaman bir anda sıfır nokta yediden bir nokta yediye çıkıyor. Diyorsun ki bu niye böyle? Beyin tepki veriyor. Bu yüzdendir ki satışta genelde ilginç ve saçma şeyler reklamlarda kullanılır. Bu garip şeyler orada olmaması gereken davranışlar, şekiller. Mesela bir dönem müşterisini tokatlayan bir marka vardı. Bu beyinde bir tepki oluşturuyor. İlgi oranınız bir nokta yediye çıkıyor bir anda. Devam edelim ekrandan. Farkındaysanız bir profilin gözlerinin olmaması ilgi oranı çok düşürmüyor. Yüksek yine ilgi gösteriyorsun. Ama sadece gözleri odaklanmak, sadece gözleri görmek bir nokta üç. Bir ev canlı bir objeden daha düşük, sıfır nokta altı. Biraz daha ileri gidersek bir başka deneye, bir nesneyi profilden görmekle önden görmek aynı değerde görüyor musunuz? Ama arkadan görmek o kadar kıymetli değil. Aslında yüzleri arkadan gözü tanımamanızın sebebi gözleri görmemeniz. Şekillere göre bakarsanız gittikçe bu puanlama değişiyor. Bu videoyu hazırlarken destek aldığım, incelediğim en güzel şey kaynak Ramachandra'nın, Vilayanur Ramachandran'ın TED Talk'uydu. Nörobilimci, çok ünlü bir nörobilimci. Başka kaynaklardan da takip ederseniz çok güzel konuşmaları var. Ki TED Talk'unu aşağıya koydum. İlk iki dakika sıkıcı gelecek ama sonrasında su gibi akacak. Merak etmeyin. O anlatıyor. Diyor ki Gyrus bir hasar alırsa o zaman diyor anneni tanımayabilirsin. Karşına bir kadın geliyor. Görüntüsü annene benziyor ama annen değil. Aslında bunu biraz daha öteye götürüyorlar. Capgras sendromu denilen bir şey var. Yani sen karşındaki insanın annen olmadığına eminsin. Çünkü beynin o görüntü işleme bölgesi diyor ki bu görüntü anne hissiyle, anne kokusuyla uyuşmuyor diyor. Anne değil diyor bu. He, ama annen yüzünü kapatıp konuştuğu zaman anneni tanıyorsun. Ya da gözlerini kapattığın zaman anneni tanıyorsun. Çünkü, çünkü duyuyla gelen, sesle geleni eşleştirme ayrı bir bölüm. Tam tersi sendromlar da var. Birazdan sendromları işleyeceğiz. Görecekseniz bambaşka şeyler var. Ee, videoda izleyeceğiniz üzere hayalet uzuv sendromu denilen bir sendrom var. Eğer ki sen kolunu kaybettiysen o kolun oradaymış gibi hissedebiliyorsun. Bir şeylere dokunduğunu, birini sevdiğini hissedebiliyorsun. Bu gazilerimizde sık görülen bir şey. Ama e, öteye götürüyorlar. Eğer kolun felçli kaldıysa, onun ağrısını burada hissediyorsan ve sonra kolunu kestilerse ağrıyı da ömür boyu hissediyorsun. Bu adam Vilayanur Ramachandran bunu geçirmenin yolunu buluyor. Çok basit. Diyor ki, videoda da göreceksiniz.
Senin bu kolun yok ama bu kolun var. Araya bir ayna koyuyor, bir kutu ve sen bu elini buymuş gibi görüyorsun aynada. Ve diyor ki bu felçli kalmış, kasılı kalmış kolun bir kere bile oynatsa rahatlayacak, ağrıyı bir daha hissetmeyecek ve aynadaki görüntüleri hareket ettirdiği zaman bu kolu çalışmaya başlamış gibi oluyor. Ve kurtuluyor bundan. Videoda izlersiniz. Göz gördüğü datayı işledikten sonra tepki verirken hafif terlemeler, el, ele kadar giden küçük elektrik sinyalleri sunuyor. Dolayısıyla galvanik deri testi denilen bir şey var. İnsanlar bir şeyi daha önce görmüş mü, oraya gitmiş mi, suçlu mu? Bunları anlamanın yolu ekranda görüntüler geçerken elinde terleme, elektrik sinyali miktarına bakıyorlar. Dolayısıyla tepki verdiğin zaman anlaşılıyor ki orada daha önce bulunmuşsun ya da o insanı tanıyorsun. Bu da F B I'nin ya da C I A'nin ıvır zıvır kullandığı yöntemlerden bir tanesi. Türkiye'de kullanıyor mu bilmiyorum. Beyin daha önce hiç görmediği şeyler hakkında nasıl bilgi sahibi oluyor? Bunu da Vilayanur Ramachandran ispatlıyor bize. Şu an ekranda gördüğünüz şeyler iki tane şekil. Bu şekillerden birine Kiki, birine Buba diyor. Sizce hangisi Kiki diyor? Ben Kiki dediğim zaman hangisini seçtiğinizi size söyleyeceğim. Siz bu şekle Kiki diyorsunuz. Toplumun yüzde doksanı buna Kiki diyor. Çünkü beynin iyisi yapısı sert gelen sesleri sert şekillerle eşleştiriyor. Dolayısıyla bazı insanları gördüğünüz zaman ya bunun ismi bu değildir diyebiliyorsun. Bu isim ona hiç yakışmıyor diyebiliyorsun. Hatta ileri gidelim, beynin <laughs> oluşturduğu bazı sendromlar var. Beyinde eğer ki kazara bir bağlantı koparsa ya da kurulursa sayıları renklerle gören, insanları ve notaları renklerle eşleştiren bir hastalık türüyor. Bu sendrom çok ilginç. Bir sayıya baktığın zaman diyorsun ki yedi, şu an ekrandaki <laughs> sayılara bakın. yedinin etrafında sarı bir çizgi görüyorsun. Bu toplumda çok az görülen bir şey değil bu arada. Ya da ikinin etrafında mavi bir halka görmeye başlıyorsun. Dışarıda her iki gördüğünde ya da bir insanı gördüğünde o insan sana yeşil rengini hatırlatıyor. Bu da bir sendrom. Merak etmeyin, toplumda sizin yaşamanızı engelleyen bir sendrom değil. Başka sendromlar da var. Bir başka konu, beyin hasar aldığında mecazı anlayamıyor. Bazı insanların, ki toplumda bu arada yoğundur, mecazi bir şey söylediğin zaman anlamamasını sağlayan şey bu. Bir şaka yapıyorsun, anlamıyor. Çünkü beyin o bölüm çalışmıyor. Yani e, çok çok <laughs> özür dilerim. Ateş gibi çocuk dediğin zaman ha diyor, o çocuk çok diyor ateşli mi acaba, hasta mı diyor. Anlatabiliyor muyum? Ya da patates gibi adam dediğin zaman patatesi düşünüyor. Beyin ilk önce patates şekline odaklanıyor. Pareideola diye bir durum var, sendrom var. Bu da her yerde, şu an ekranda görüyorsunuz. Pareideola her yerde yüz görme, her yerde tanıdık bir şekil görme, bir şekilden başka bir şekil çıkarma hastalığı. Her yerde insan yüzü görmeye çalışıyorsun. Quasimodo hastalığı var. Bu bir sendrom.
Beynin yanılgılarından oluşan vücuttaki küçücük bir kusuru aşırı büyütüyor. Yani bir şey dört beş kat önemli sanıyor, on kat önemli sanıyor. Bir sivilceyi günlerce ona takıyor. Suratında küçük bir asimetriye, kiloya. Sen diyorsun ki ya kilon yok senin. Hayır olur mu? İnanılmaz kiloluyum. Bu bir sendrom maalesef. Fregoli diye bir sendrom var. Bu aslında Capgras'ın tam tersi. Herkes de o insanın yüzünü görüyor. Herkes de o insanın davranışlarını görmeye başlıyor. Bir süre sonra aşık olduysa özellikle ve aşkını yaşayamadıysa Fregoli insanların üstünde görmeye başlıyor. Ve geldik sonuncusuna. Bu ilginç çünkü toplumda sık var. Türk toplumunda bunu görüyorsunuz. Kriptomnezi. Aslında kripto çalmak gibi düşünün. Amnezide hafıza, hatırlama gibi. Yani bir fikri kendisinin bulduğunu düşünme hastalığı. Bir besteyi ilk önce kendisinin düşünmüş ve yaptığını olduğunu düşünme hastalığı. Herhangi bir olayı yaşadığı zaman geçmişe doğru bunu ben yapmıştım ya, ben oradaydım, bana borcun vardı. Bu fikri ilk ben düşünmüştüm. Kaynağı siliyor ve kendisini koyuyor o anıya, o bilgiye. Böyle çok ilginç sendromlar var. Şimdi bütün bunlar beynin itici ve çekici bulmasını sağlayan şeyler. Bir insanla karşılaştığın zaman diyorsun ki kıl bu. Diyorsun ki ne oldu? Kıl ya, gıcık. Ne oldu? Çünkü beyin gidip kabloyu bu adamla ilgili gelen bilgiyi fusiform gyrus'tan tutup başka birine bağlıyor. Kötü bir anıya. Bir insanın parfümü sana eski sevgini hatırlatıyor. Diyorsun ki ya bu çocuk iyi ya da bu çocuk kötü. Dolayısıyla insanları çekici ve itici bulmanız o kadar fazla etkene bağlı ki. Şimdi videoyu bitirmeden sizden yardım isteyeceğim. Yorum bölümüne yazacaksınız ricam. Çünkü bir sonraki ne zaman çekeceğim bilmiyorum ama videonun konusu sizden çıkıyor. Sizde ne tip garip sendromlar var? Örnek, bazı insanlar balkon demirinin kenarına gidip aşağıya atlamaktan korkarlar ve kendisini geri çeker. Ama bu hissi yaşamayı sever. Bunun aynısını metroda da yapar. Metroda gidip o rayların kenarına gelir ve kendisini geri çeker. Bir ürperme, ama bu hoşuna gider. Bu tip garip huylarınız var mı? Biliyorum yazmak çok keyifli değil ama arkadaşınızın başına gelmiş olabilir. Ben Haluk Tatar, biraz yoğun bir video oldu. Kusura bakmayın. Beynin bölgeleri V iki, V dört, fusiform gyrus vesaire amigdala derken beyin bir şeyi nasıl beğenir ya da sevmez bunu gördük. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.